İlk defa F C oynayıp video çekeceğim.
It's in the game.
Arkadaşlar başlatıyorum. Tamam ben kapatırım. Hay ananı. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı Tamam arkadaşlar, kapatmayı başardım sonunda. Şimdi açılırsa mübarek oynayacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir türlü açılmadı şu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kadromu göstereceğim. Ve bir tane teke tek oynarız. Ee, V S atmak isteyen varsa oynayalım. Ama ben çok iyi oynayamıyorum. Ama kadrom iyi. yüz on rating, yüz on gen, gen. Anan. Aa. Ücretsiz bir ta- bir de tek de Van der Sar geliyormuş. Oğlum hep bunu mu veriyor? Oğlum önceden de bunu vermişti bana. Evet arkadaşlar, şu an kadromu göstereceğim. Böyle yedeklerim de burada var. Şunu böyle yapacağım. Ama orta sahada adam gibi biri yok. Ben bu yedekleri satsam zengin olurum ama hepsi satılamaz. Şimdi bu Kean'ı ne yapmam lazım benim ya? Şu Mateta. Hmm, bunu koysak doksan bir, bunu koysak yüz iki. En mantıklısı Mateta. Dur, bunu koysak ne oluyordu? yüz iki. Şimdi Neyse tamamdır. Benim stoperde biri var mıydı bir bakayım. Adam gibi. yüz dörtlük kötü ya. İyi oynuyor da oralı düşük derken. yüz yedilik varmış lan. Nasıl? Ya. Hey anani. Olmuyor ya. Of. Şimdi bir tane teke tek oynayalım. Sonra karşı atak oynarız. Şimdi teke tek oynayacağız. Sonra karşı atak oynarız. Arkadaşlar ondan sonra kardeşimle oynayacağım. Oynayalım mı? Tam tabletini git getir.
Tamam. Getiriyorum.
Onda da var. Ama yenerim ya onu. Ben maç yapacağım şimdi. Maç bitince oynarız. Onun kadrosunu yüz yedi yaptım. Çocuğa yüz on beş Maldini çıktı.
Abi,
Onun kadrosu da iyi yani yüz yedi fena değil. Şimdi ben bir tane maç yapacağım.
abi sen kadronu yeme.
Yani iyi.
Bir gol yeme sakın ha.
Gol yiyebilirim oğlum.
Olamam kadroya bak.
Yok kötü lan adamın kadrosu.
Abi bende Maradona var hem güçlü.
Ama oynatmıyoruz.
yetmiş sekiz.
O ne alaka? yüz beş adam.
Şaka.
Bellingham. Bellingham. Yaptı çalımını. Bellingham. Bak ananı. Ya ayak ya.
<laughs>
To yukarı dikti topu.
Nasıl yaptım lan o şey?
Kendisi vurdu. Bellingham. Messi. Bu adam da neyin nesi? Messi. Oo!
Uzaktan uzaktan çatala attı.
Fena attı he. Dur. Çatalamazsa bilmiyorum. Palmer. Rogers kim lan?
Peki.
Ronaldo.
Bu Ronaldo değil.
Mateta.
Bakın.
Kel Ronaldo. Ronaldo Nazario.
Koş.
Offside.
Ne alaka?
Offside, offside. Bayağı belli. Bu kim?
Ronaldo.
He, Ronaldo.
Ronaldo kel kafalı.
Atıbalı.
Bu.
Son.
Messi.
He Messi.
Messi.
Bek gidiyor galiba.
Abi Messi'ye pas.
Oğlum adam gol attı az önce. Ya bir yürü git Mateta mısın nesin ya?
<laughs> Mateta aç.
Ben bu şey F C'de şey oluyor hep ya. Böyle adama doğru koşarken hep elim yamuluyor. Ananı. Of, heh, kaptım be.
Of ya canım.
Mateta. Oğlum birazdan seninle oynayacağız.
Canım sıkıldı.
Siz ya ta
Abi sen uzağa atıyorsun.
kendisi gidiyor oğlum.
Aynen.
Messi ne güzel vuruyor bak. Mateta vuramıyor.
Mateta
Bellingham, Messi.
Messi vurar o.
Dur gelir mi gol?
Gelir.
Ya ananı.
<laughs> Oha. Ama çok güzel vurdu.
Neyini kurtardı adam, defansla vurdu ya üstüne.
Doğru doğru. Abi şeyin çıkmış.
Sus. Tamam kardeşim. Fellaini. Bak. Hem Galatasaray maçını izliyordum galiba üç bir hala. Mateta al. Olmadı. Alvarez. Julian Alvarez. Alvarez. Lan ve yapsana gökkuşağını. Yaptı. Yapıştırdı. Oo! Çok güzel gol attı. Baksana.
Abi o bende de
Nah. Bir vurdu. Oo, muhteşem bir gol.
yok kuşağı yapmış ondan sonra yok kuşağı var.
Ya ben de tek gökkuşağı yapan adam bu ya. Kardeşim sen şu topu ver bana bir.
Bir gol atalım.
Lan ne yapıyorsun dayı? Yanlış yaptık ya.
<laughs> Abi kulağım.
Kaleciye verecektim. Ha? Git. Ekranda bir şey vardı. Onu temizleyeceğim diye. Ya yapma lan. Kaleciyle çıkacağım.
Niye?
Canım istedi.
Abi sen kaleciyle bana gol at.
Ya oğlum daha, daha ileri gitmiyor.
<laughs>
Eskiden gidiyordu.
Abi şuradan gol atıyor.
Daha ileri gitmiyor.
Abi.
Ünlem işareti çık.
Abi.
Arkadaşlar ben bunu beceremiyorum ya. Nasıl iptal ediyoruz bu transferi?
Ya bırak lan şunu Mateta.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ya ne faulü lan?
Gol falan değil.
Xavi.
Adam kullanıyor.
Ronaldo. Nediçka Nediçka.
<laughs>
Mateta, Messi. Bu adam da neyin nesi? Messi, Messi, Messi. Bir plase gelir mi? Vurdu gol.
Ankara Messi.
Ya bu F C'de plase gol atmak çok basit ya.
Aa Messi.
Bam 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 bam.
Messi. Bu neyin Messi?
Bellingham. Bellingham ilerliyor.
Messi. Bu neyin nesi?
Bellingham. Tam çocuk bir sus. O gol. dört sıfır oldu. dört.
Altın çocuk. Bu neyin nesi?
Ne altı, altı çocuk ne alaka?
Altın çocuk. Bu neyin nesi?
Fazla kaos şov izledik. Ha bitti be. Şimdi ver ver sana kaç tane atayım.
Evet arkadaşlar.
Ya, kapıyı kapatır mısın?
Bye bye. Bye bye anne.
Arkadaşlar maç bitti. F C'ye girdim şimdi. F C'ye girdik. F C P C. Şimdi gelelim Alparslan'a yüz on iki tane gol atmaya.
Hmm. Abi keşke ben de video çekebilsem ya.
Sen oyunda Galatasaray mısın? Nesin?
Allah'ın takımı.
Haaland'ın takımı Manchester City. İkide bir takım değiştiriyor. Çorap değiştirilmiş gibi. Bir Galatasaray, bir Fenerbahçe, bir Beşiktaş, bir Manchester City.
Abi bir de şey alıyorum.
Manchester United.
Hayır.
Ne?
Barcelona.
Ne Barcelona, tamam okey. Benim yüz yirmi sekiz milyonum var.
Ben Barcelona ile gol yedim abi.
Tamam.
Adamlar bana
Şimdi başlatıyorum.
Porkanela Kotkatela. Kotkatela. Abi ben takım değiştireceğim.
Bekle ya kardeşim, takım değiştirince ne oluyor ya?
Aynen takım değiştireceğim.
Boş ver.
Ben ben sana Barcelona ile gol atacağım.
Ya oğlum Barcelona ile Beşiktaş'ın ne alakası var? Kadronun iyi olması lazım.
Abi.
Bunda bir tane yüz on üçlü Kane Mixon var. O da çok iyi ya. Ha.
Abi her şey diyeceğim. Ha.
Yerinde dursana çocuk.
Manchester United.
Manchester United.
<laughs> Abi Haaland'ın takımı kimle oynuyor?
Ne diyorsun oğlum?
Abi. Ha?
Haaland'ın takımı kimle oynuyor, ne alaka oğlum? Düzgün soru sorsana.
Ha? Manchester United. <laughs>
Messi. Keşke şunu. Oh yeah. Arkadaşlar şu an bir şey yapacağım. Bu Alparslan kadrosunu şey yap.
Ne yapacağım? Hmm, çok...
İyi oynasın diye.
Hmm. Hmm.
Şu an üç bin beş yüz on şeyi var. Elması var.
Hmm.
Bununla bir tane Totti Draft şeyi alacağım. F C Draft kuponu pardon. Tamam.
Pardon.
Şimdi bu <laughs> tövbe ya Rabbim ya.
Pardon.
Yapma lan yapma. Çocuk bak döveceğiz seni. Sapıtma lan şunu. Alper sen yapma bak çocuk atarım seni odadan. Yapma yapma yapma.
Tamam.
Alper sen bak yaparsan harbi atarım seni.
<laughs> Tamam. Tamam yapmayacağım.
Alper sen bak yapma ya.
Ama olsun. <laughs>
Ya sus sus. Ya kardeşim. Ya git lan dışarı.
Tamam tamam tamam. Hayda. Hayda.
Hayda kim?
Bak bu.
Ya bok geldi.
Bak Haydar. Arkadaşlar siz Haydar tanıyor musunuz?
Ya oluşturmayacağım, oluşturmayacağım kardeşim. Bırak beni bir ya.
Bok bırakır.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Saniyede.
Ya sus ya, bir sus ya, konuşma ya.
Sun sun sun.
Bunu, bunu tamam. Oo yüz sekiz oldu.
Sekiz oldu. Üç ya.
Bu yok kereş. Buraya koy.
Sela.
Bunu buraya getirelim.
Sela.
Bunu buraya getirelim. O bunu Lukaku var lan. Bunu buraya. Bunu buraya.
Abi böyle dövüşçü var ya.
Ya Alper sen bir sus artık ya. Heh. Oğlum niye olmuyor bu? Sen yoksun diye gösteriyor.
O Ronaldo. Ronaldo.
Niye olmuyor lan bu? Takım düzenleme. İlk on birler. Önce kadroyu mu seçeceğiz yoksa?
Ver be.
Ama bu harbi niye olmuyor lan?
Heh, Alparslan atabiliyor. Hadi T T T T oyna. Sus sus. Uy, başlıyoruz. At listeyi.
Babası. Abi sana bir gol atayım.
Kabul et. Heh, oluyor. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Sessiz ol. Sessiz ol çocuk. Adam gibi oyna oyna yoksa döverim seni, tamam.
Tam dövemez.
Evet arkadaşlar, sizce kim kazanır? Tabii ki de ben kazanacağım.
Haydi. Gitti bakın.
Ya sus <laughs> ya.
Abim Beşiktaş'a almış.
Ya sus. Oha, bu yarı pro lan.
Ben ben Haaland'ın takımını aldım.
Oğlum oha, bu çocuk nasıl burada yarı pro?
Abim yarı. <laughs>
Amatörüm lan.
Amatör.
Neyse yeneceğim. Geç lan şunu.
Ben öyle, abim amatör.
Geç lan şunu. Geç lan şunu.
Aha hey.
Geç lan. Alparslan konuşma. Hadi oyna.
Aha.
Başlatıyorum. Yok sen başlatıyor musun? Başladı. Oha lan. Alanı avradı. Haha. Neyse tamamdır. Alvarez. Alvarez.
Gel lan.
Uf, çok güzel kurtar.
<laughs> Benim kalecim o kadar da güçlü değil. Ona bakma bakıyor.
Orta geldi. Ya oha ya. Ya adamın kalecisi doksan birlik neler çıkartıyor ya.
Abi kaleci alacağım gerekiyor. Dışarısı bile.
Esteve, Esteve, Esteve.
Ben izleyeyim mi?
Mateta, Alvarez, Messi, Alvarez, Al ya anan. Neyse gol atacağım şimdi zaten, bekleyin.
Anca bir anda.
Anca rüyanda mı?
Aynen.
Hayırdır lan sen? Hayırdır çocuk?
Keltoş, keltoş.
Keltoş mu? Keltoş sensin oğlum, ben kel miyim?
E şuradaki kel değil mi?
Neyse çocuk sus. Guerrero, Gure, Gu, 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 Guerrero, Guerrero.
Abi ne diyor?
Adamın adı Van de Beek, Mateta, Messi.
Arteta.
Bu adam da neyin nesi? Basıyor Messi. Messi, Messi. Yapıştırıyor. Kaydı kaydı. Vır kır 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 kır. Ne oldu?
Abi Messi Beşiktaş'a gelir mi bence?
He, gelir kardeşim gelir. Bir de Ronaldo'yu alacağız. Neymar'ı alacağız. Bir de Mbappe'yi de alırız. Mbappe, Messi, Ronaldo, Neymar.
Bir de Haaland.
Ha, Haaland da tövbe. Messi Beşiktaş'a gelir mi diyor ya.
Zaten ben öyle haram.
Haram mı? Ne alaka ya?
Haram çikolata Messi. <laughs>
Alparslan konuşma çocuk. M K, M K, M K, M K, M K, Dreyer.
Messi bu neyin nesi?
Dreyer, Dreyer, S T V.
Direkt mi?
Bellingham, Mateta. Ya adam hakem topa değmemek için on bin kere zıpladı ya.
Ay.
Kurbağa gibi. Başlatıyorum. Ollosini, Messi. Oğlum bu adam çok hızlı ya. Oh, ayağını kırdı. Ben artık hiç F C'de free kick'ten gol atamıyorum.
Bakın
Serbest vuruş. Oğlum donuyor lan. Of, yatırdı. Ah. Oğlum donuyor lan bu. Arkadaşlar özür dileriz. Ya arkadaşlar bağlantım gitti ya. Beklesene. Arkadaşlar şu an ben oynam... Ha. Lan dursana çocuk. Ya kendisi oynuyor şu anda. Ben de dondu arkadaşlar ekran. Ha. Arkadaşlar kameramız iyi değil. Zaten Mobizen'den yapıyoruz. Çok özür dileriz. Gelişmiş bir YouTuber değilim. Esteve, Mateta, Bellingham.
açacağım diyorum. Ya ben şu an.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Kütlemizi gel e, kanalımızı geliştirelim. Daha iyi kameralar alalım, daha iyi videolar çekelim.
Kardeş benim şeyim çok iyi ya.
Heh.
Benim kadrom çok iyi. Bok gibi oynuyor. Bu ne ya? Benim kadrom çok iyidir. Çok kötüdür. Oy.
Arkadaşlar e, bir de isterseniz D L S oynarız.
Teşekkür.
Bana D L S var. Tabi isterseniz. E, F C ilk defa çekip oynuyorum.
Ha Messi gitti.
İptal etmeyi bilsem ederim. Hadi lan. Ama Kean de iyi adam.
Oha lan, kaleci nasıl orada?
Arkadaşlar bu Beşiktaş'ın hali ne olacak ya? Abraham da gitti. Udoka, Uduokhai gidecek. Gabi gitti. Gabriel Paulista. Rafa gitti.
Maç bitti.
Neyse kazandık Allah'tan. Yani tabii kazanacaktım. Kendinize dikkat edin.
Vay vay.
Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.